Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu an çok heyecanlıyım çünkü uzun zamandır kamp yapmıyorum. 4 kişilik bu çılgın tayfayla, çakallarla kamps. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yaptık. Hatta Tolga hala en son dokunuşları yapıyor orada.
Beni de çek.
Salatamız burada.
Adam orada keyif yapıyor.
Masayı kurduk.
Kral mutfaktayım.
Emre burada.
Bugün toprağa yatacağım.
<laughs> Evet.
Abi çok keyifli, çok.
Toprağın üstüne ama. <laughs> Yanlış anlaşılmasın.
Abi çok güzel ama gelmiyoruz ya.
Geliyoruz ya abi.
Yok be abi, gelmiyoruz ya.
Abi geldik ya, buradayız.
Ya yapmıyoruz be abi. Gel. Şu kuş seslerine bakar mısın? Reklam mı girdi amına koyayım? <laughs>
Ulan ya amına koyayım. O şekilde farklı fiyatlandırma oluyor.
Evet, yemeğimizi yiyeceğiz şimdi.
Bakıyoruz hepsi yakın lokasyondaysa ona göre fiyatlandırma oluyor.
Tolga aşçımız. Evet.
Tam olarak aslında isteklerinizi yazsanız ben size tam bir fiyat çıkartırım.
Tavuğumuz, salatamız, Selim'imiz.
Tamam, ben de birazdan mesajı
<laughs> Oğlum işte müşteri vardı.
Dur ya.
Oğlum adam kapatmamıştı telefonu.
Anlaşacağım varsa anlaşma.
Rezil oldu.
Ah, hadi bir tane daha var.
Survivor'a gelmişsin.
Oğlum terlik ayağımdan çıkıyor lan. Amına koyayım Ertuğrul. Ah.
Herkes mutfağa gitsin.
Oğlum diken battı hep lan.
Haluk mutfağa.
O kadar sinirliyim ki şu an. Adamlar geldi, çadır yok, madır yok, hiçbir şey yok. Sade bedenleriyle gelmişler. Her şeyin sahibi oldular ya. Tolga Allah'tan yemek yapmayı biliyor. Durmuş orada geldiğimizden beri böyle. Bittik, hala oturuyor. Birazdan göreceksiniz zaten. Hala oturuyor. Ertuğrul da yemin ederim sabahtan beri çalışıyor gibi duruyor. La bakıyor, hiçbir şey yapmıyor. Anlamadım gitti. Bu da bir yetenek aslında.
Gel de çayı açalım.
Bıçağı ver Dibir.
Helal olsun.
Oğlum efsane ya, sıcağı mı?
Oğlum Finama şu an amına. Bir dumanı eksik yani.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum açalım da dışarısı ısınsın.
Oo.
Kalsın kalsın, kapat. Oğlum pencereyi açak da dışarısı ısınsın ama.
Kapat da bu bir ebesini görsün, bırak çık.
Hasta eder.
Ben Üstad Şarat'ı Berlin'de kaçırmıştım ama bu sefer yakaladım.
İşte marshmallow'umuz.
Çok şükür elhamdülillah.
Ben yapıyorum şimdi. Sen bir daha yap onu.
Tamam bir dakika.
Abi biz erkekleri böyle salacaksın ya. Doğal ortamımız bizim gerçekten burası galiba.
Bir hoşça kal kurşununa. Yok.
Koş kalk.
Yine abuk subuk bir yere getirmiş. Nasıl oturacağız ki buraya şimdi? Şöyle gördüm uzaktan. Abi daha tepeye koyuyorlar. Nefeslenmekten konuşamıyorum, sinirlendim şu an yine. Her biri baştan aşağı doğal afetti bu arada. Hepsi yıkıcıydı yemin ederim. Bir tanesinin bir faydası olduğunu görmedim. Tek tek eleştiri yapmak gerekirse. Selim sağ olsun malzeme getirmiş. Çok ıssız bir adadayız da. Malzeme getirmiş, sadece yanında nükleer enerjisini getirmemiş. Onu da getirse zaten kamp diye bir şey olmayacaktı abi. Niye her şeyi getiriyorsun ki abi? Biraz zorlanalım yani. Neredeyse kampa elektrik kuracak. Ertuğrul. Kuvvetli bir rüzgar gibi ama sadece esiyor, başka bir şey yok. Ah Tolga, ah Tolga. Allah razı olsun senden. Karnımızı doyurdun, sırtımızı pak. Sana kötü bir şey diyemiyorum birader. Tolga Allah'tan yemek yapmayı biliyor. Durmuş orada geldiğimizden beri böyle. Bittik, hala oturuyor. Birazdan göreceksiniz zaten. Hala oturuyor. Birader. Orada durdun ama dağ gibi durdun yemin ederim. Buradan gitmesini istediğim tek kişi Ertuğrul.
Yani oğlumla konuşuyorum. Bunlar bana konsey ediyorlar. Biri iş yapmaz. Biri iş yapıyor muhabbetinden dalavere yapar. Biri bakarsın ve Emre'yi çalışıyordu. Emre Allah var. Emre, seni tebrik ediyorum kardeşim. Bu kamp için sana çok teşekkür ederim. Tolga, Berbattım. Dümenden böyle yemek yapıyorum hani. Böyle yemeği de yani yarım saatlik yemeği bir saatte yapıyor. Hani ben çalışıyorum ayağa gösteriyor. Ertuğrul da çok çalışıyor ama aslında hiç çalışmıyor. Yani bu da çok değişik bir durum.
Arkadaşlar.
Ne kadar eğlenir sorusunun cevabı bu videoda arkadaşlar. Gerçekten o kadar az para harcadık ki ama mükemmel keyifli geçti ya hepimiz için.
Evet.
Biz dört arkadaş sizleri eğlendirmeye çalıştık. Eğer sözlerimizde bir sorun, bir sıkıntı varsa, sürçülisanımız varsa affola.
Herkese teşekkürler.